Görüşüyoruz. <laughs>
Ya güzel oldu galiba, özlemişiz bir yani sıcak havaları. Çünkü soğuk bir kış geçti.
Evet.
Biraz da böyle hani üzücü olaylar da oldu kışın. Deprem oldu, yangın oldu. Dolayısıyla şimdi bahar umarım her şeyi gene iyiye pozitife götürür. Güzel havalar bence iyi insana enerji veriyor.
Evet.
Bana öyle en azından. Şöyle bir güzel bir yaz akşamında dışarıda aslında olmak eş dost arkadaşla beraber keyifli diye düşünüyorum.
Harika. Yenilik budur temalı bir gecedeyiz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Konu ev dizaynı.
Valla ev dizaynı biz böyle yakın bir zaman önce evimizde büyük bir tadilat sürecinde aslında Kale ailesiyle bir araya geldik.
Evet.
Dolayısıyla da onlar böyle bizim hayatımızda da güzel bir konumdalar şu anda. Bu gecelerini de biliyorduk.
Hı hı.
Uzun zamandır planlıyorlar. Olmak istedik. Yeni sezonla alakalı bir takım çalışmalarını gösterecekleri bir gece. Yani çok gerçekten böyle hani bizde bazı markalar öyledir ya, yaptığı işin hakkını verir. Bu gerçekten öyle bir marka. O yüzden de gururla burada olmak istedik açıkçası.
Harika. Hoş geldiniz diyelim. Eve çok para harcar mıyız?
Çok teşekkür ederiz.
Onu soralım.
Nasıl?
Eve çok para harcar mıyız? Tadilatına, dizaynına.
Ya bazen ihtiyaç oluyor biliyor musun?
Yani gerektiği kadar evet.
<laughs>
Yani biz de uzun zamandır oturuyoruz oturduğumuz dairede. Dolayısıyla da hani bir yenilenme, bir boya, bir tekrar bir şey istiyor. O insana da iyi geliyor galiba.
Biz yani 1,5 ay falan 2 ay kadar başka bir eve geçip orada yaşayıp evi yani yaptırmak durumunda kaldık.
Evdeki geçmek.
Evet, öyle bir süreç yaşadık ama çok evet beklediğimize değdi.
Evet. Ama iyi oldu. Değdi, güzel oluyor. Yani iyi hissettiriyor. İnsan kendi evinde dolayısıyla arada sırada küçük değişiklikler yapınca böyle bir enerji değişiyor, keyifli oluyor. Onun için de biz de öyle iyi, güzel bir süreç geçirdik.
Evet, çok güzel oldu gerçekten.
Harika. Yazlık var diye biliyordum.
Evet.
Yazlığa geçiş ne zaman peki?
Ama geçtiğimiz bayram bir uğrandı tabii.
Urla'ya evet bir gidip geliniyor. Orası artık şey yani kısa mesafe bir yer olduğu için de sık sık böyle burada bunaldıkça kaçabiliyoruz. Orada yapacak çok şey var. Çok oyuncaklı iş var orada. O yüzden böyle hani hem kafa dinlemek hem biraz zaman geçirmek ama yaz okullar kapanınca artık bizi bağlayan bir tarih var.
Var evet.
Eskiden can alıp gidiyorduk. Şimdi okulların kapanmasını bekliyoruz.
Trafik arttıkça biraz deprem korkusuyla da bazı ünlüler artık iyice şehir değiştirmeye, şehir dışına yerleşmeye başlıyor. Hiç böyle bir düşünce var mı sizde?
Yani yerleşme gibi yok
Konuşuldu mu hiç bu?
Komple yerleşemeyiz Candan.
ama biz pandemiden önce zaten Urla'da bir kendime biz yerleşim alanı açmıştık zaten. Dolayısıyla biz pandemiyi de orada geçirdik.
Böyle yüreğimiz sıkıştıkça oraya kaçabiliyorduk. O güzel bir şey.
Yani evet onu biliyor olmak güzel bir şey. Ama gidelim hani yerleşelim. Bizim işlerde çok zor. Yani burada olmak gerekiyor.
Burada her şeyimiz.
Bir set oluyor, tiyatro oyunları oluyor, okul var, stüdyomuz var Beyza ile birlikte. Dolayısıyla başında durmak gerekiyor.
Ve Can'ın artık okulu var.
Kesinlikle.
Yani bize artık şey diyor yani ya okulu kırmak istemiyorum
Ha, evet.
Evet, evet.
gibi bir durumu var yani. Arada kaçırıyorduk eskiden ama
Seviyordu okulu çok.
Şimdi tabii ki her şey ona göre
şimdi çok zor.
Aynen okula gideyim dedi mi dönüyorsun ya.
planlanıyor. Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> O zaman hoş geldiniz diyelim.
Çok
Çok
Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.